Öncelikle x karenin katsayısına bakalım. X karenin katsayısı nedir? Pozitif değerlikli. Burası pozitif. Artı değerlikli. O zaman kollar yukarıya doğru. Analitik düzlemi hepimiz biliyoruz. Şöyle çizdik analitik düzlemimizi. Burası dördüncü bölge. Tepe noktası burada bir yerde olacak. Tepe noktası burada bir yerde ise fonksiyonumuzun grafiği şöyle bir şey olabilir. Yani bir kere şunu diyeceğiz. X eksenini iki farklı noktada kesecek. Delta büyüktür 0 diyeceğiz. Diğer bir şekilde şuradan da gidebiliriz. Burası R değeri, burası da K değeri. R değerini zaten bulabiliyoruz. Eksi eksi 4 bölü 2'den buranın 2 olduğunu görebiliyoruz. Ama K değeri için ne diyeceğiz? Burası 2. K değeri kesinlikle 0'dan küçük. K küçüktür 0. İstediğimizi kullanabiliriz. Her ikisinden de işlem yapabiliriz. Fark etmez. Biz K küçüktür 0 üzerinden işlem yapalım. Gidiyorum fonksiyonda x gördüğüm yere 2 yazıp K'yı buluyorum. K eşittir. K eşittir. 2'nin karesi 4. Eksi 8 artı 2m eksi 4 küçüktür 0 olacak. Artı 4 eksi 4 gitti. 2m küçüktür 8, m küçüktür 4 olarak bulacağız. M 4'ten küçük, eksi sonsuza kadar değer alabilir demektir bu da. Yani cevabımız ne olacak? Adana olacak.